Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karşımda görmüş olduğunuz 2013 model Chevrolet Aveo LT paketini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu araç 1.3 LT olarak geçiyor. B segment bir araç, 4 silindirli dizel 75 beygirlik bir araç arkadaşlar. 2011 ile 2013 yılları arasında üretilmiş. Üzerindeki motor 1.3 dizel bir motor arkadaşlar. Fiat ve Opel modellerinden bildiğiniz bir motor. Gerek bakım maliyeti ile gerek motorun ölümsüzlüğü ile sağlam, kemikli bir motor. Birazdan zaten kaputu açıp inceleyeceğiz. Dış aksamına geldiğimiz zaman bu LT modellerinde sis farı yok. LTZ paketlerinde orijinalinden sis farı var. Aracın lastik ebatlarından bahsetmek gerekirse 185 65 15 lastik takılı. Fakat orijinalinde arkadaşlar bunun 185 55 15 lastik olması lazım. Üzerinde biliyorsunuz ki arkadaşlar bu aracı yapan mühendisler ona göre tasarlıyor. Orijinal ölçülere uygun lastik kullanmaya dikkat edelim. Lastik sonuçta önemli bir unsur. Ön frenler disk, arka frenler kampanalı. Bu şekilde fren sistemine sahip. Fren sistemi de sağlam ve güzel arkadaşlar. Aracın arka kısmına geldiğimiz zaman çok fazla heybetli gözükmese de göze hitap eden bir araç. Çok kötü değil. B segmenti ile kıyasladığın zaman çoğu B segmentinden de iyidir. İyi bir araç. Ülkemizde çok fazla tutulmama sebeplerinden bir tanesi de Chevrolet'in Türkiye'den çekilmesi üzerine birçok insan bu araca soğuk baktı. Oysa ki motoruna baktığımız zaman 1.3 Fiat motoruyla neredeyse aynı. Birebir motor. Birebir olmasına rağmen yine de bu şekilde bir öngörü var. Bu aracın kullanıcıları ne demek istediğimi zaten anlamıştır. Gerek şehir içi performansı olsun, gerek şehir dışı performansı olsun, fiyat performans arabası. Yakıt yönünden de tam bir yakıt cimrisi diyebiliriz arkadaşlar. Bagaj kapasitesinden bahsetmek gerekirse çok fazla büyük bir bagajı yok ama tabii ki sedan olduğu için hatchback bir arabadan daha iyidir. Burada görmüş olduğumuz gibi istetmemiz var. Bu şekilde arkadaşlar şu yan detaylarını da göstermek iyi olur tabii ki. Arkadaşlar şimdi arka koltuğu göstermek gerekirse, arka oturduğumuz zaman diz mesafesini göstermek gerekirse çok geniş bir araç değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim kendi sürüşüme göre ayarlı ve dizlerim gördüğünüz gibi çok bir mesafe yok. Ben biraz geride kullanıyorum. Şu mesafeden anlayabilirsiniz. Ama şöyle söyleyebilirim ki size, arkaya 3 kişi oturduğu zaman çok fazla bir rahat edememe durumu olabiliyor. Çünkü küçük, yani sedanlara göre biraz daha dar yapılı bir araba arkadaşlar. Kapılarda sert plastik kullanılmış. 4 cam otomatik. LT modellerinde 4 cam otomatik ve LTZ'lerde de aynı şekilde LS modellerinde arkalar manuel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kapı kulplarında herhangi bir krom kullanılmamış. Normal sert plastik kapı kulplarında da. Ondan sonra görüş mesafesi bu şekilde arkadaşlar. Koltuk kılıflarına geldiğimiz zaman siyah kumaş kullanılmış. Kumaşı yeterli düzeyde kaliteli diyebiliriz arkadaşlar bu orta segment için. Ön şoför koltuğuna geldiğimiz zaman kapı sesini duydunuz. Orta kalitede tok bir sesi var. Öncelikle aracın içine oturduğumuz zaman arkadaşlar burada 4 cam otomatik, arka camları kapı kilitleme, çocuk kilidi, elektrikli yan aynalar, kapı sert malzemeden yapılmış. Kapı kulpları da sert plastik, siyah, herhangi bir krom kaplama yok. Sol tarafta herhangi bir far sensörümüz yok. Şu şekilde far açma kapatma. Bu da far aşağı yükseklik ayarı arkadaşlar. Ön menfezlere geldiğimiz zaman havalandırma menfezleri çok değişik tasarlanmış. Tasarım gayet güzel. Ortadaki menfezler normal. Şimdi arkadaşlar burada en dikkat çekici şeylerden bir tanesi gösterge paneli. Sol tarafımız devir göstergesi. Hemen yanında yakıt göstergesi. Sağ üst tarafında da yol bilgisayarımız var arkadaşlar. Aracın içerisinde görmüş olduğunuz gibi yarım depoyu biraz geçik var. 599 kilometre menzil veriyor. 100 kilometreye ne kadar yaktığı işte vesaire vesaire. Diyeceğim şeylerden bir tanesi bu araçta hararet göstergesi yok arkadaşlar. Şöyle bir bilgi var. Daha önce başıma gelmedi. Gördüğünüz gibi motor ışığı şu anda kontakta olduğu için motor ışığı yanık durumda. Aynı bu şekilde su sıcaklığı yükseldiğinde bu araba bize uyarı veriyormuş arkadaşlar. Yıllardır bu arabayı kullanıyorum. Hiç başıma gelmedi. Ama gelen arkadaşlar varsa bizi bilgilendirirse iyi olur. Şöyle çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi uyarılar veriyor. Büyük ihtimal buradan uyarı vereceğini düşünüyorum. Ama hararet göstergesi olmamasının eksi sebeplerinden bir tanesi de örneğin aracın termostatı arıza yapmıştır. Aracın termostatı arızalıdır ve sürekli termostat açtığı için motor sıcaklığı tam 90 dereceyi görmüyordur. 50'lerde 60'larda kalıyordur. Bu da sizin hem aracınızın sağlığı için hem de egzoz sağlığınız için yakıt yönünden tam ısınmadığı için yakıt yönünden bunun size eksileri olacaktır. Yani termostat için dezavantaj arkadaşlar. Çünkü termostatın çalışıp çalışmadığını tam bilemiyorsun. 40 derecede de 50 derecede de sıcaklık üflüyor arkadaşlar. Şimdi direksiyona gelirsek buradan arkadaşlar. Direksiyonumuzda hız sabitleme var. Hız sabitleme, yavaşlatma, hızlandırma. Hız limitleyicisi var arkadaşlar. Sol tarafta cruise kontrol. Sağ tarafta radyo, telefonu Bluetooth'la bağlandığı zaman radyo Telefon açıp kapatma, telefona dokunmadan telefon açıp kapatma, radyonun kanallarını değiştirme, ses açma ve kapatma tuşlarımız var direksiyonumuzda arkadaşlar. Radyomuza geldiğimiz zaman radyomuzda dediğim gibi Bluetooth bağlantısı, CD çalar özelliği mevcut. Aşağı kısma geldiğimiz zaman kapı kilitleme mevcut arkadaşlar. Onun haricinde manuel bir klimamız, eşya koyacağımız küçük cepler var arkadaşlar. İki tane torpidomuz var. Bir tanesine ruhsat koyulabiliyor küçük bir şekilde. Burada bir AUX, burada bir USB girişimiz var. Artı alt kısımda da bir orta seviye genişlikte torpidomuz var arkadaşlar. Vites topuzumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar bu araç dediğim gibi LT pakette 5 ileri şanzıman var. LTZ'de 6 ileri şanzıman var. Geri vites görmüş olduğunuz gibi mandallı. Start stop var. Start stop'u iptal etmek için şu düğmeye bastığınız zaman start stop iptal ediyor. Artı ESP kapatma düğmesi. Yanında bir bardaklık var. İki tane bardaklık var arkadaşlar. İç kısmında gösterebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu zaten sürüş videosunda da detaylara ineriz. Yakıt yönünden vesaire, sürüş, yol tutumu yönünden detaylara ineriz. Şu anda en son olarak bir kaputunu açalım, bir motorun sesini size dinlettireyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Tabii 1.3 sesi var. Gördüğünüz gibi dikiş makinesi gibi hemen çalışmaya başlıyor. Klasik 1.3 multijet. Şimdi arkadaşlar kaputumuzun altına baktığımız zaman motorumun sesi bu şekilde. Şimdi bu aracımız 75 beygirlik 190 Nm tork üretebilen bir motor. LT ve LS model LS paketlerinde 75 beygir olarak geçer. LTZ'lerde bunlar 95 beygirliktir arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Aralarındaki farklardan bahsetmiş olalım hazır bir şekilde. Onun haricinde uzun ömürlü bir motor arkadaşlar. Dediğim gibi Linea olsun, Puntolar olsun, Opel Corsa ile zaten birebir aynı motor. Yani şöyle bir algı var. İşte bunun parçasında herhangi bir problem olur. Tabii ki kaporta kısmında problem yaşanabilir mi? Orasını bilemem. Ama motor aksamına geldiğim zaman 1.3 Opel motoruyla Opel Corsa motoruyla birebir aynı olan bir motor arkadaşlar bu araç. Ölümsüz bir motor arkadaşlar. Yağını ve suyuna baktığınız zaman, bakımlarını düzgün yaptığınız zaman sizi asla yolda koymayacak bir araç. Bu aracın kullanıcıları ne demek istediğimi çok iyi anlar. Bizim atladığımız yerler varsa onlar da yorum olarak yazabilir arkadaşlar. Dediğim gibi güzel arkadaşlar, kullanışlı, sağlam bir motor. Bir sonraki videomuz bunun sürüş videosu olacak arkadaşlar. Bu tarz incelemelerimiz devam edecek. Destek için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, Allah'a emanet olun.